İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizler için Yalı Çapkını dizisi hakkında biraz konuşalım. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Heyecanlı Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni kamera arkası görüntüleri hızla sizlere çattırıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de videolarıma bakıyor ve beğeniyorsunuzdur. Kanalımdaki videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.